Bugün çocuklarımızla birlikte itfaiye temalı bir gün geçirdik. Etkinliklerimize hazırlanırken her zamanki gibi çocuklarımızın sağlığını ve güvenliğini ön planda tuttuk. Duysal masamız için spagettileri gıda boyasıyla renklendirdik. Akrilik boya yerine gıda boyası tercih ettik. Çünkü minik yaş gruplarında çalışırken çocukların ağızlarına koyma ihtimalini düşünerek tamamen yenilebilir ve güvenli malzemeler kullanıyoruz. Aynı şekilde aktarma oyunlarımızda kullanılmak üzere pirinçlerimizi de mavi gıda boyasıyla renklendirdik. Hazırlık sürecinde hijyene büyük önem veriyoruz. Tüm materyallerimizi özenle temizleyip titizlikle hazırlıyoruz. Atölyemiz hazırlandıktan sonra çocuklarımızı oyun alanına davet ettik. İlk olarak hep birlikte paraşüt oyunumuzu oynadık. Rengarenk paraşütümüzü sağlayarak enerjimizi yükselttik. Ardından duysal oyunlarımız sırasında hikaye dinleme saati gerçekleştirdik. Çocuklarımız hem oyun oynadı hem de dinleyerek hayal güçlerini geliştirdiler. Büyük duysal masamızda ise itfaiye temasıyla harika bir oyun oynadık. Kırmızı spagettiler ateşi, mavi pirinçler suyu temsil ediyordu. Minik itfaiyecilerimiz yangınları söndürmek için büyük bir heyecanla çalıştı. Daha sonra su aktarma oyunu oynadık. İki kutuyu ateş, iki kutuyu su olarak hazırladık. Çocuklarımız su dolu kaptan suyu alarak ateş dolu kaba döktüler ve böylece yangını söndürdüler. Günün sonunda ise kendi ateş resimlerini yaptılar. Her biri hayal gücüne göre boyadı, kendi dünyasını yarattı. Ve tabii ki günün sonunda her biri günün kahramanı ilan edildi. Minik itfaiyecilerimize rozetlerini gururla takdim etti. Minik kahramanlarımızla geçirdiğimiz bu güzel günü büyük bir mutlulukla tamamladık.